Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Dünya Bisiklet Günü ve bugünün şerefine sizlerle birlikte bir bisiklet rotası yapacağız. Ve bu rotayı yaparken de Almanya'da kendi bisikletinizle ulaşımınızı nasıl sağlarsınız ve ilk defa burada hangi tip farklı bisikletleri gördüm, bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin o zaman yola çıkalım. Hızlı bir sürüşün ardından şimdi dinlenme yerime geldim. Şimdi burada biraz dinleneceğim ve Almanya'da bisikletle ilgili yaşadığım tecrübeleri ve bildiklerimi sizlere aktaracağım. Bu arada tekrar dediğim gibi bugün Dünya Bisiklet Günü olarak kabul edilmiş. Öncelikle bununla ilgili bilgileri size geçeyim. üç Haziran Dünya Bisiklet Günü bu yıl üç yaşına bastı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu iki bin on sekiz yılında üç Haziran gününü Dünya Bisiklet Günü olarak kabul etti. Bisikletin icadı mantıklı olarak düşündüğünüzde çok eskilere dayanıyor olmalı. Yani tekerlek en az beş bin yıl önce bulunmuşken bisiklet henüz iki yüz yıldır hayatımızda. Aslında icadın tarihi beş yüz yıl geriye, yani Rönesans dönemine dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ilk bisiklet tasarımının Rönesans'ın simgesi Leonardo da Vinci'ye ait olduğu iddia edildi. Onun eskizlerinin toplandığı Codex Atlanticus'ta o güne kadar fark edilmeyen bisiklet çizimi kanıt olarak gösterildi. Bir süre sonra söz konusu eskizin esere bin dokuz yüz altmış yetmiş arasında yapılan restorasyonda eklendiği ortaya çıktı. Bugün hala eskizi orijinal kabul eden bir grup insan olsa da genel kanaat ters yönde. O yüzden Baron Karl von Dragis'in on iki Ocak bin sekiz yüz on sekizde patentini aldığı koşu makinesi, yani Almanca olarak Laufmaschine, bisikletin atası kabul ediliyor. Ve bu koşu makinesi olarak adlandırılan icada sonrasında mucidinin adı Drasin, yani Drezin deniyor. Drezin bisikletin atası kabul edilse de aslında scooter'ın atası, çünkü pedalı olmayan bir bisiklet yapılmış. Hareket etmek için ayaklarınızı kullanmanız gerekiyor. yirmi yıl sonra İskoçyalı mucit Kirkpatrick Macmillan itmeli pedal sistemini bularak sonunda bisikleti günümüzdeki pedal sistemine getirmiş oluyor. bin sekiz yüz altmışlarda ise pedal yeni bir evrim geçiriyor. Bu kez ön tekeri çeviren ve tam bir tur atan pedal icat ediliyor. Hem Almanya'da hem de Fransa'da eş zamanlı olarak benzer iki alet üretiliyor. Joseph von Baader adındaki Alman mühendisin Tretkurbelrad adını verdiği aletiyle baba oğul Michaux'ların Velocipede adı verdiği alet bisiklet tarihinin kritik eşiğini temsil ediyor. Pierre ve Ernst Michaux'un icadı kullanan kişinin hissettiği duyguya bağlı olarak, yani kemik titreten Bone Shaker olarak da adlandırılmıştır. bin sekiz yüz yetmişlerde bisiklet başka bir aşamaya geçiyor ve ön teker büyüyor, arka teker ufalıyor.
İngilizce koca teker anlamında Big Wheel denilen bu nesnenin bir diğer adı da Penny Farthing'tir. Bu isimlendirme ilhamını İngiliz para birimi Penny ve Farthing'ten alıyor. Ama tüm bu gelişmelere rağmen mevcut bisikletler pek kullanışlı olmuyor tabii ki de. Binmesi de hayli bir zor oluyor. Sonunda bu handikapları çözmek için bin sekiz yüz seksenlerde büyük bir devrim yaşanıyor. Bugün hala kullandığımız gövdelere çok benzeyen yeni bir gövde icat ediliyor. Pedal yer değiştiriyor. Artık ön tekerde değil, bu yeni gövdenin ortasında oluyor. Pedalın takılı olduğu ön dişli zincir ile arka tekerdeki küçük dişliye bağlanıyor. Bütün bu radikal değişikliklerin üstüne bir de yeni fren sistemi eklenince bu bisikletin adı güvenli bisiklet, yani safety bike oluyor. Safety bike ile bisiklet binilmesi inilmesi daha kolay, daha hızlı bir alete dönüşüyor. Üretimin artması ve fiyatları görece düşük olmasıyla elit bir alet olmaktan çıkıyor ve daha dar gelirli gruplarında ulaşım aracı olmaya başlıyor. O günden beri milyarlarca insanın kullandığı, bağlandığı bir eğlence, spor ve ulaşım aracı oluyor. Evet, bisikletin tarihini kısaca sizlere de açıkladığıma göre şimdi Almanya'da bisiklet ne kadar çok kullanılıyor bunlardan bahsetmeye geçelim. Almanya'ya gelmeden önce Türkiye'deyken internetten araştırdığım, incelediğim kadarıyla insanların çok fazla bisiklet kullandığını öğrenmiştim. Ama internette okuduğum ya da izlediğime göre burada gerçekten gördüğüm arasında dağlar kadar fark var. İnsanlar burada her yere giderken bisiklet kullanıyorlar ve o kadar çok farklı bisiklet çeşidi var ki yani bunları ilk kez gördüğümde çok şaşırmıştım. Açıkçası Türkiye'de gördüğüm bisiklet çeşidi sayısı çok da fazla değildi. Ee, sürüş bisikletleri ince tekerlekli olanlar vardı ve dağ bisikletleri vardı. Bunlar da kalın tekerli, kalın dişli, arazide kullanabileceğiniz bisikletlerdi. Çok fazla bir çeşitliliği Türkiye'de görmemiştim. Belki bu benim hatam olabilir. Orasını bilemiyorum ama çok fazla bir çeşitlilik ve kullanım maalesef Türkiye'de göremedim. Ancak burada gördüğüm en garip bisiklet çeşitlerinden biri bayağı yatarak kullanılan bisiklet oldu. Sırt üstü yatıp ayaklarınızla pedalı çeviriyorsunuz ve yata yata bisiklet sürüyorsunuz. Bu en garip modellerden biri. Bir diğeri ise daha da garip. Yine yatıyorsunuz ve pedalı ellerinizle çeviriyorsunuz. Yani bunu ilk gördüğümde bunu yapmak kimin aklına geldi diye kendime sormuştum ama, ama düşündüğünüzde insanı yormayan, hatta bacaklarında sorun olan insanlar için kullanımı daha kolay hale getiren bir bisiklet olduğunu sonradan anladım. Bir diğer bisiklet çeşidi ise cargo bike, yani ön tarafında bir şey taşımak için platformu bulunan, hatta bu platforma bazen çocuk koyulan bisikletler oldu. Bayağı burada insanlar çocuklarını okula götürürken ya da kreşe götürürken Ön bagajlarına çocuklarını oturtup, bazısında ikili, bazısında tekli çocuklarını oturtup kreşe, okuluna ya da gidecekleri yere birlikte seyahat ediyorlardı. Bu da çok şaşırdığım bisiklet tiplerinden biri olmuştu. Bir diğeri bir çocuğun iki kişilik kullanılan bisiklet. Bu çok garip değildi. Daha önceden Türkiye'de de bu tip bisikletlerle karşılaşmıştım. O yüzden çok farklı gelmemişti. Ve daha bir sürü farklı çeşit bisiklet Almanya olmak üzere tüm Avrupa'da kullanılıyor. Özellikle Hollanda'da bu konuda en yoğun ülkelerden biri. Sanırım Almanya'dan daha fazla bir bisiklet kullanımı orada var. Bir diğer konuysa Almanya'da bisiklet sürmenin kolaylığı. Şu an bulunduğum bölge Almanya'nın kuzeyinde kalıyor ve buralarda dağlık alan çok fazla yok. O yüzden şehirler oldukça düz bir konumda ve bu yüzden bisiklet sürerken de çok fazla zorlanmıyorsunuz. Yokuş çıkma derdiniz çok fazla olmuyor. Ancak bu şu ana kadar edindiğim tecrübelerle paylaştığım bir bilgi. Çünkü henüz Almanya'nın güneyinde, yani Bavyera kısmında, örneğin İsviçre'ye yakın kısımlarında henüz bisiklet sürmedim. Oralar bildiğim kadarıyla daha dağlık bir bölge. Yani oralarda yaşayan ve bisiklet tecrübesi olan kişiler varsa yorumlarda nasıl zorluklar yaşıyorsunuz ya da gerçekten kolay mı oralarda bisiklet sürmek, bunları paylaşabilirsiniz. Eğer beni bu videoda ilk kez izliyorsanız daha önceden paylaştığım Bisiklet Üstü Sohbet adlı bir seri vardı. Orada da yine Almanya'da bisiklet sürerken uymanız gereken kurallar, bisiklet üzerinden video kaydı yaparak sizinle paylaşmıştım. Bu arada söylemeden de geçmeyeyim. Bisiklet benim çocukluğumdan beri en sevdiğim hobim. İstanbul'da doğup büyüdüğüm için iki binlerin başında bisiklet sürebileceğimiz yerler oldukça fazlaydı. Ancak yıllar geçtikçe çoğunun da tahmin edeceği üzere şu an bisiklet sürmek oldukça zor ve meşakkatli bir durumda. Bu yüzden iki binlerin başından iki bin üç iki bin dörde kadar bisiklet sürmüştüm. Ama sonrasında çevrenin buna uygun olmaması sebebiyle maalesef bisiklet sürmeyi bırakmak zorunda kaldım. Ancak Almanya'ya gelir gelmez ilk yaptığım işlerden biri, sanırım Almanya girişimin ikinci ayında ikinci el bir bisiklet satın almıştım ve bu bisikletle işime gidip geliyordum. Ufak çaplı market alışverişlerimi hallediyordum ve dil kursuna da bu bisikletle gidip geliyordum. Ve buradaki insanlar araçlardan ve toplu taşımadan daha fazla bisikletle ulaşımlarını sağlıyorlar. Çünkü Almanya'daki birçok şehir bisiklet sürenler için şehir içinde daha detaylı olmak üzere şehir dışlarında da bisiklet rotaları oluşturuyorlar. Yani bu bilince sahip belediyeler siz bisiklet severlere tüm imkanları sunuyorlar.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video Dünya Bisiklet Günü adına çekilmiş bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.